Cümle, iki veya daha çok kelimeden kurulmuş, tam mana ifade eden söz dizisine cümle denir. Arapçada A, isim cümlesi ve B, fiil cümlesi olmak üzere iki tür cümle vardır. İsim cümlesi, isim cinsinden bir kelime ile başlar. Bir durumu, bir varlığın nasıl olduğunu haber verir, bir hüküm bildirir. Türkçe'de ve İngilizce'de isim cümlesi, eğer cümlenin yüklemi isim veya isim türü olursa isim cümlesi olur. Türkçe kurallı olumlu cümle, özne, tümleç, nesne ve yüklemden oluşur. Yüklem isim ise cümle isim cümlesi olur. Örnek, sen, özne. Bu okulda, nesne. Bir öğrencisin, yüklem. Yüklemimiz olan öğrenci kelimesi isim olduğu için, bu cümle isim cümlesidir. Türkçe kurallı olumlu cümle, özne, tümleç, nesne ve yüklemden oluşur. Yüklem isim ise cümle isim cümlesi olur. Örnek, sen, özne. Bu okulda, nesne. Bir öğrencisin, yüklem. Yüklemimiz olan öğrenci kelimesi isim olduğu için, bu cümle isim cümlesidir. İngilizce kurallı olumlu cümle. Özne, yüklem ve tümleç, yani nesneden oluşur. Yüklem isim ise cümle isim cümlesi olur. Örnek, sen, you, özne. Bir öğrencisin, are a student, yüklem. Bu okulda, in this school, nesne. Yüklemimiz olan öğrenci, student, kelimesi isim olduğu için bu cümle isim cümlesidir. Arapçada isim cümlesi, eğer cümlemiz isim veya isim türü bir kelime ile başlarsa isim cümlesi olur. Arapça kurallı olumlu cümle. Özne, müpteda ile yüklem, yani haberden oluşur. Burada cümlenin başındaki ente kelimesi, isim türünden, zamir olduğu için bu cümle isim cümlesi olur. Örnek, sen, ente, özne Arapça karşılığı müpteda, bu okulda bir öğrencisin, ifadesindeki. Bir öğrencisin, talibun, yüklemdir. Bu okulda, fi hazihil medreseti, de habere dahildir. Talibun fi hazihil medreseti, isim cümlesinin haberidir, yüklemidir.